Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi'nde Milan ile Slavia Prag karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Milan ile başlayalım. Son maçında Lazio'yu deplasmanda 3-0 mağlup eden Milan Avrupa Ligi'nde önceki turda Rennes'i elemeyi başarmıştı. Slavia Prag ise son lig maçında Slavia Prag ile lig maçında golsüz berabere kaldı. Bu karşılaşmaya gelecek olursak İtalya devi Milan'ı galibiyete yakın görüyorum. Çek Cumhuriyeti ekibinin işi zor olacak. MS 11.33 23.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.